Ee, hiç Murat'tan bahsetmiyorsun.
Nesinden bahsedeyim hayatım? Çok yardım etti bana.
Ya onları geç sen. Asıl konuya gel, sadede gel. Hı.
Aranızda bir şey oldu mu diyorsan olmadı.
Niye olmadı?
Aslında bir şeyler olur gibi oldu. Yani benden hoşlandığını söyledi.
Hı.
Ama ben hayır dedim.
Niye dedin Jale?
Hayatım, Murat orada oturuyor. Yani yılda bir iki kere geliyor Türkiye'ye.
Ee?
E bizler yetişkiniz. O orada, ben burada. Olmuyor Demet. Onun da aklı bende kalacak. Görüşemeyeceğiz, konuşamayacağız.
Ay ay sen böyle her şeyi ıncık cıncık. Senin sorunun bu işte bak. Her şeyi böyle düşünmek ince ince. Onun busu bunun busu diye.
Huyum kurusun. Ee, sen Cihan'la ne yaptın? Aranız nasıl?
Niye?
İyi derken? Bir şey mi oldu?
Yok canım ne olacak? Ne alakası var? Yani ne olacak?
Var var.
Cihan öğrendi Zeynep'in babası olduğunu.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Demetciğim çok sevindim. Gerçekten. Sonunda oldu ya. Vallahi çok sevindim. Zeynep biliyor o zaman.
Hayır hayır Zeynep hiçbir şey bilmiyor.
Niye?
Çünkü Cihan'a da ben söylemedim. Zeynep'e bu konuyla ilgili hiçbir şeyden bahsetme, tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Cihan?
Merhaba. Rahatsız etmiyorum ya.
Yok canım etmiyorsun. Şey oldum <laughs> hani şaşırdım, beklemiyordum seni çünkü. Buyur.
Sağ ol. Ee, bir yere mi gidiyorsunuz?
Yo, misafirimiz var.
Aa, o zaman ben hiç rahatsız etmeyeyim ya.
Etmezsin çünkü sen de tanıyorsun.
Öyle mi? Kim?
Jale.
Selam.
Senin ne işin var burada?
Merak ettim seni. Gelip bir göreyim dedim.
Gördüğün gibi hala aynıyım. Şimdi gidebilirsin.
Aç mısın? Bir şeyler yiyelim mi?
Gerek yok.
E, kahve içelim o zaman.
İstemiyorum.
O zaman yürüyelim biraz. Hava alalım.
Begüm, bak istersen heceleyerek söyleyeyim. İstemiyorum.
Senin aklın hala o salak kızda değil mi?
Zeynep hakkında doğru konuş.
Ya kız seni sallamıyor, farkında değil misin?
Nereden çıkartıyorsun sen bunu?
E, her şey ortada. Kız seni sallamıyor. Sen de kendini yiyip bitiriyorsun.
Ben kendi halimden memnunum, tamam? Bir daha da benim çevremde dolanıp durma.
Ya bir daha dönmeyecek yani Amerika'ya. Tedavisi bitmiş.
Tamamen iyileşmiş mi yani?
Evet, evet. Ee, gelmeden önce işte doktorlar son bir tarama yapmışlar. Hiç kanser hücresine rastlamamışlar. O da bunun üzerine artık bitti diye toplanıp gelmiş.
Sevindim.
Demetciğim, Zeynep mi geldi? Cihan. Hoş geldin. İyi ki geldin. Konuşmamız lazım.
Değil mi?
Sen beni hiç özlememişsin.
Ben sana inanamıyorum ya. Gerçekten ben sana inanamıyorum. Böyle mi davranacağız biz birbirimize yani? Böyle mi konuşacağız birbirimizle? Hiçbir şey olmamış gibi.
Kızgınsın biliyorum Cihan ama...
Kızgın mıyım? Kızgınım tabii Jale. Nasıl yaparsın ya? Nasıl saklarsın Jale? Nasıl yaparsın?
Cihan ne olur hiç sırası değil.
Tam sırası, tam sırası. Ya sen, sen benim en yakın dostumdun. Ben seninle her şeyimi paylaştım. Üzüntümü, sevincimi, kederimi. Ya nasıl yaparsın Jale? Nasıl yaparsın ya?
Çok pişmanım Cihan gerçekten. Gerçekten bak çok pişmanım.
Pişmanmış. Pişmansın ha? Benim kızım büyümüş, yetişkin kız olmuş. Annesi ayakta duracağım diye hayat mücadelesi vermiş. Sen pişmansın, bak pişmanmış.
Cihan ne olur yapma, tamam.
Benim Demet'le çok güzel bir hayatım olabilirdi. Kızımızı beraber büyütebilirdik. Sen beni sevdiğim kadından ayırdın. Seni asla affetmeyeceğim. Asla.
Cihan ne olursun dur.
Bırak. Senin gibi bir arkadaşım, dostum yok benim.
O da yumuşayacak zamanla. Jale.
Ne dese haklı. Affetmeyecek beni biliyorum. Keşke zamanı geriye alabilsem. Hatalarımı telafi edebilsem. Çok geç.
Jale'cim, her şey zamanla yoluna girer. Merak etme.
Emin misin? Bana hiç öyle gelmiyor.
Ama biraz sakinleşmesi lazım Cihan'ın. Yani bırak düşünsün, sakinleşsin.
Hiç sanmıyorum Demet. Gerçekten.
Ben Cihan'ı biraz tanıyorsam... Yani ben seni affettim, o da affedecektir eminim. Hadi toparlan artık, Zeynep gelecek. Bak seni böyle görmesin. Hadi, hadi. Hepsi hallolacak zamanla, hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.